Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 17 Nisan 2021 tarihinde yapılan resmi gazete değişikliklerinden bahsedeceğim. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. 17 Nisan 2021 tarihli ve 31.457 sayılı resmi gazetede iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatlarına ilişkin yönetmelikte değişiklik yapıldığı bildirilmiştir. İş yeri açma ve çalıştırma ruhsatlarına ilişkin yönetmeliğin 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi değişmiştir. Yetkili idare, belediye sınırları ve mücavir alanlar dışı ile kanunlarda münhasıran il özel idaresine yetki verilen huşularda il özel idareler, Büyükşehir Belediye sınırları içerisinde Büyükşehir Belediyesi'nin yetkili olduğu konularda Büyükşehir Belediyeleri, Büyükşehir Belediyesi yetkili olduğu yerler dışında Büyükşehir İlçe Belediyeleri, belediye sınırları ve mücavir alanlar içinde ilgili belediyeler, organize sanayi bölgesi sınırları içerisinde ilgili organize sanayi bölgesi tüzel kişilikleri, endüstri bölgesi sınırları içerisinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Teknolojiyi Geliştirme Bölgesi Yönetici Şirketi ile bölgede yer alan Ar-Ge ve tasarım faaliyeti yapan firmalar içinse Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı İl Müdürlükleridir. Aynı maddenin aynı fıkrasının C bendi değişmiştir. Birinci sınıf gayri sıhhi müessese, konutlardan ve insan ikametine mahsus diğer yerlerden mutlaka uzak bulundurulmaları gereken müesseselerdir. Aynı madde ve fıkranın D bendi değişmiştir. İkinci sınıf gayri sıhhi müessese, konutlardan ve insan ikametine mahsus diğer yerlerden mutlaka uzak bulundurulmaları gerekmeyen, bununla birlikte müessesenin faaliyetinin gerektirdiği durumlarda izin verilmeden önce civarında ikamet edenlerin esenlik ve istirahat hususunda konumu, tesisatı ve vaziyeti itibariyle bir zarar vermeyeceğine kanaat oluşması için inceleme yapılması gereken müesseselerdir. Aynı madde ve fıkranın E bendi değişmiştir. Üçüncü sınıf gayri sıhhi müessese, konutların ve insan ikametine mahsus diğer yerlerin yanında açılabilmesi için sıhhi nezarete tabi tutulması yeterli olan müesseselerdir. Aynı maddenin birinci fıkrasına V bendi eklenmiştir. Endüstri bölgesi, ülke ekonomisini uluslararası rekabet edebilir bir yapıya kavuşturmak, teknoloji transferi sağlamak, üretim ve istihdamı arttırmak, yabancı sermaye girişini hızlandırmak ve özellikle üretim maliyetleri açısından büyük ölçekli yatırımlar için uygun sanayi alanı oluşturulmak üzere 4737 sayılı Endüstri Bölgeleri Kanunu gereğince kurulacak üretim bölgeleridir.
Aynı maddenin birinci fıkrasının Y bendi eklenmiştir. Teknoloji geliştirme bölgesi, yüksek ileri teknoloji kullanan ya da yeni teknolojilere yönelik firmaların belirli bir üniversite veya yüksek teknoloji enstitüsü ya da Ar-Ge merkez veya enstitüsünün olanaklarından yararlanarak teknoloji veya yazılım ürettikleri, geliştirdikleri, teknolojik bir buluşu ticari bir ürün, yöntem veya hizmet haline dönüştürmek için faaliyet gösterdikleri ve bu yolla bölgenin kalkınmasına katkıda bulundukları, aynı üniversite, Yüksek Teknoloji Enstitüsü ya da Ar-Ge merkez veya enstitüsü alanı içinde veya yakınında akademik, ekonomik ve sosyal yapının bütünleştiği siteyi veya bu özelliklere sahip teknoparklardır. 5. maddemizin 1. fıkrasının G bendi aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Karayolu kenarındaki iş yerleri için karayolu trafik güvenliğinin sağlanmış ve geçiş yolu izin belgesinin alınmış olması. Aynı yönetmeliğin 8. maddesinin 1. fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Ruhsatta belirtilen faaliyet konusu ve adresin değişmemesi kaydıyla iş yerinin devredilmesi halinde devralan kişinin başvurusu üzerine dosyadaki bilgi ve belgeler esas alınmak suretiyle yeni işletmeci adına tekrar ruhsat düzenlenir. Ancak devredilmek istenen iş yerinin fiziki durumu ile ruhsat dosyasındaki bilgi ve belgelerin işletmecinin kusuru sebebiyle faaliyet konusuyla ilgili bu yönetmelik kapsamında karşılanması gereken mevzuat hükümlerine aykırı olması halinde söz konusu aykırılıkların giderilmeden yeni işletmeci adına ruhsat düzenlenemez. Aynı yönetmeliğin 15. maddesinin 7. fıkrasının son bölümüne aşağıdaki metin eklenmiştir. Organize sanayi bölgelerinde ve endüstri bölgelerinde inceleme kurulu oluşturulamaz. Tesisin özelliğine göre ilave olarak bırakılacak sağlık koruma bandı, organize sanayi bölgesi yönetim kurulu kararı, endüstri bölgelerinde ise Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın izniyle tespit edilir. Aynı yönetmeliğin 32. maddesine aşağıdaki metin eklenmiştir. Gazino, pavyon, meyhane, bar, birahane, içkili lokanta, taverna ve benzeri içkili yerler kapsamında açıkta alkollü içki satışı ve sunumu yapılan iş yerleriyle nargilelik tütün mamulünün sunumu yapılan iş yerlerinde kesinleşmemiş ruhsat düzenlenir. Kesinleşmemiş ruhsat düzenlenen bu yerler birer aylık süre içinde açık alkollü içkilerin sunumu, satışı için gerekli olan açık alkollü içki satış belgesiyle nargilelik tütün mamulü satışı için gerekli olan nargilelik tütün mamulü sunum uygunluk belgelerini ibraz ederek ruhsatlarını kesinleştirirler. Belgelerini süresi içerisinde ibraz etmeyenlerin iş yeri açma ve çalışma ruhsatları iptal edilir. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda 17 Nisan 2021 tarihinde yapılan resmi gazete değişikliklerinden bahsettim. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askerisinavkitapları.com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sorularınız için bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.